Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Şövalye kristallerini açacağız arkadaşlar. Birazcık ben de kasmaya başladım buralara. Millet genelde şu altı yıllıktan açıyor. Burada örümcek şey var ya, nedir bu? Domuz, domuz örümcek. altı yıldızın bu arkadaşlarım var bu arada. Buradakiler de fena değil. Fena değil. İşte Immortal Hulk, Abomination bunlar yeni zaten. Hayalet sürücü, Kozmik Hayalet sürücü mesela çok güzel bir karakter bu arada. Apocalypse, Professor X, Dragon Man, ondan sonra Koca Ayak, Hitmonkey, başka Red Guardian, Fır Fırtına X mesela çok çok iyi. Başka kim var? Başka da bir şey yok. Ama ben arkadaşlar altı tane şundan aldım. Özellikle, özellikle tabii ki e, Doktor Doom ve arkadaşlar e, e, Kaptan Marvel için. Bunlar benim için çok önemli. Yani altı yıldızlarından bir tanesini bulsam prestij patlatacağım. O yüzden arkadaşlar ayıptır söylemesi, bunu bekliyorum. Ve altı tane aldım. Hadi gidelim. Bıdı bıdıyı keselim. Ve ufak ufak açalım. Bu kristaller neredeydi? İki tane şövalye hedef kristali. Açalım bunları elimizde demişken. Koçum benim. Mizocandır ya. Oo, S beş de var. Nereden gelmiş? dokuz yüz parça mutant S beş. Koçum benim. İşte burada arkadaşlar. Gördüm onu. Var mı aşağıda başka işe yarayan bir şey? Yok. O zaman gençler, hazırsak Doktor Doom ve Kaptan Marvel'ı bulmaya hazır mıyız acılar? Hazır mıyız? altı tane şövalye koçum benim. Oranı kes. yüzde bir buçuk. Hadi bismillah. Alttan Doom. Doom geçti vallahi. altı yıldız mı geçti lan? Kaç yıldız geçti lan? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vallahi billahi kanter içinde kaldım ha. <laughs> Hadi bakalım. Doom ve Kaptan Marvel abi. Bu ikisini istiyorum ya. Ama çok geçmiyor. Çok da görmüyorum altı yıldız olarak. Bir şeyler geçiyor mu? Dur bakalım. Hapşıracağım galiba. E, yeni hero gözüküyor. Allah Allah. Allah Allah. Yeni hero kim lan? Yeni hero kim lan? E, yeni hero gözüktü abi. mister Fantastic yok mu bende? O varmış. Neyse, yanlış gözükmüş demek ki. O teklife bak, hemen alayım. Acaba ben mi rakamı göremedim? Bir daha dönüyoruz. Bir daha dönüyoruz. altı yıldız verici, altı yıldız. Bende olmayan çöp de olur, sıkıntı yok. Yani tabii ki <coughs> ilk tercihim Doktor Doom ve Kaptan Marvel. Aha, kasıyoruz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım gençler. Bıdı bıdı şov. Tamam şimdi kopya geliyor. altı yıldıza bak. Ah ne güzel oldu be var ya. Anilus. beş yıldız Anilus geldi. Devam edelim bakalım. Daha neler gelecek. Abi e, Doktor Doom ve Kaptan Marvel istiyorum ya. Bana bana bunlar lazım. altı yıldız tabii lazım. Yani altı yıldız. Vallahi altı yıldız Kaptan Marvel bir kere geçtiğini gördüm ha. İşte o bir kere geçen bana beş yıldız da olur bu arada. O, o bile yok bende. Basıyoruz. Abi yeni hero diye gösteriyor. Şu anda yeni hero'nun gelmesi lazım bana. Ya ama var, sistemi de iyice gondiklemişler herhalde ya. Ne bileyim ben. Ay dört yıldız Doktor Doom geldi. Ay. Bunun altısı niye gelmiyor kardeşim? Boş ver. Hepsini al, bana bir tane altı yıldız istediğim ben. <laughs> Vallahi millet bundan çatır çatır hero çıkartıyoruz diyor abi. Ben anlamadım gitti. Bana mı bir tek Şazo arkadaş, anlamadım ki ya. Vallahi billahi ya gençler, vallahi billahi ya. Oy oy. Değmem benim gamlı yastı gönlüme, ben bir selvi boylu yardan ayrıldım demiş. Şairin bir tanesi. Abi alttan şifa niyetine bir şey geç be. Sen nazlı bir çiçek, bir orman. Ah, kopya geliyor acılar. Kopya geliyor. <laughs> Sevinemiyorum abi yani altı yıldız buldum ama sevinemiyorum abi. <laughs> altı yıldız bulduğuma sevinemiyorum abi. Ya Ronin abi, Ronin. Ben, bir de bende var, olmayan olsa tamam diyeceğim. Versene Kaptan Marvel veya neydi o Gundin'in adı ya? Doktor Doom versene. Havok geçiyor. Havok versene. S beşim var. Basayım ona. Basar mıyım gerçi bilmiyorum. Fırtına X'im de var ama. Şarkı söyleyeyim, sesim hoşuna gitti galiba. Çok beğendi. Bir tane daha mı söylesem, ne yapsam? Sen nazlı bir çiçek, bir orman kıyıtısı, üzüm suyu gibisin sen Captain Marvel. Gözlerinde telaş, yıllar sence yavaş, hadi gel artık Captain Marvel. Oh, favorit gibiyim. Yine kopya.
Abi çok güzel hero'lar geliyor. Yani millet havaya uçurur da işte ben uçacak yani hero'm değil bunlar benim. Gözlerinde telaş, yıllar sence yavaş. Sonuncu da açın. Tüh ya, altıdan gele gele Ronin geldi abi ya. <clears throat> Gümüş Sörfçen yeni bir şey gelsin bari ya. Ne yapayım abi? İşte çaresiz. Çaresizlik böyle bir şey gençler. Dönüyoruz. Dünya gibi dönüyoruz. Kafamız gibi dönüyoruz. Abi yeni hero diye göster. Ne gösterdiği belli değil abi. Rakam artıyor. Aman zıplayın. Yardım istiyorlar ya, ondan dolayı ittifaktan demek ki o rakamlara da atılan kafamda ayrı bir şerefsiz çıktı vallahi billahi ya. Velhasıl kelam arkadaşlar, yani tamam altı yıldız çıktı ama bize Shazo çıktı. Yani yapacak güzel abi, hero'lara kötü diyemem yani. Havok'ta, e, Ronin'de ama işte benim istediğim tarzda bir şeydi. Şöyle bir şampiyonlara bakalım. altı yıldız Ronin'imize. yirmi kopya gençler. Kopya özelliğine baktığımızda yedi adet pasif halinde sahipken sıfır nokta yetmiş bir saniye boyunca sonraki darbeden kaçış kazanır. Ronin bir saldırıdan kaçtığında tüm pasif sahipleri ortadan kaldırır. Başarılı kaçışlar duruş yeteneklerini kazandırmaz. Ronin bir saldırıdan kaçtığında yedi saniye önce saldırı puanını arttıran bir pasifi de kazanırmış arkadaşlar. altı yıldız Ronin kopyalı. Dırırın dırın dın dın dın. R iki atarız yani, R ikili atarız dursun ama Nick Fury geleydi mesela. Var mı burada bilmiyorum ama Nick Fury geleydi bari. Yani o daha şekilli şükerli olurdu. Ne diyeyim abi yani, yapacak bir şey yok gari. Hayırlısı Allah'tan be arkadaşlar. Neyse en azından altı yıldız geldi diyelim. altı yıldız parçam ne kadar var ya? Gelsin de çöp açayım bari bir tane daha. altı bin beş yüz parça altı yıldızımız var. Kalplerimiz takla atacak yakında. Burada ne var? O dik, dik karakterler var. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi en azından altı yıldız bulduk. E buna da şükür, Allah bereket versin. Hadi bakalım. Ama yeni hero gene gelmedi. Gene gelmedi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olmak isterseniz şuradan da beğene basabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.